Al bakalım. Ah zavallım. Bunu sana yapan kimse, onu bulmadan bana uyku haram, inan. Elleri kırılsın inşallah.
Çok şükür iyisin. Ben çok korktum.
Kimin yaptığını bulamamışlar.
Evet, öyle. Katil burada bir yerde ama nerede?
Şehzadelerimiz nasıl? Mihrimah. Çok özledim onları.
İyiler. Onlar da seni sorup duruyorlar.
Sultanı,
Felaket telalı da geldi. Söyle.
istediğiniz kıyafet hazırlanmış, onu demeye geldim.
Hayret. Sen bu işlerle alakadar olur muydun?
Olurum elbet. Siz yeter ki emredin sultanım.
Aferin. Herkes bir gün doğru yolu bulacak.
Yastıkları. Ah. Yavaş. Ah. Koy. Rahat mısın?
Sümbül Ağa,
Hı.
ben ne olacağım? Mahidevran Sultanım beni istemiyor mu? İyileştim ben artık.
Yat burada işte. Ekmek elden, su gölden.
Çok sıkıldım Sümbül Ağa. Sen bir konuşsan sultanımla.
Hayırdır Sümbül Ağa?
Gülnihal'i münasip bir odaya taşıyacağım. Burada böyle iyileşmesi zor.
Hekimin haberi vardır inşallah.
Sana mı danışacağım? Mevkidaşım değilsin. Akıl mı veriyorsun bana?
İyi tamam Sümbül Ağa, kızma. Nasılsın Gülnihal?
Daha iyiyim.
Sana bir müjde vereyim o zaman. Hürrem Sultan gebe.
Gerçekten.
Hay maşallah, yine mi?
Yine vallahi.